Merhabalar, ben göz hastalıkları uzmanı operatör doktor Sezer Helvacı. Bugün sizlere prematüre retinopatisi dediğimiz çok önemli bir konu ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Düşük doğum ağırlıklı ve düşük doğum haftalı olan bebekler özellikle yoğun bakımda küvezde kaldıkları zaman mecburen almış oldukları oksijen gözlerinin gelişimini gerçekten de olumsuz anlamda etkileyebilmektedir. Bu amaçla göz hastalıkları uzmanının yoğun bakım sürecinde küvez başında tarama yapması çok önemlidir. Daha sonrasında ise bebek küvezden çıktıktan, yani yoğun bakımdan çıktıktan sonra poliklinik kontrollerine getirilmelidir. Erken tanı hayat kurtarır deriz. Bizim göz hastalıklarında da erken tanı körlükten kurtarır. Lütfen yeni doğan bebeğinizin prematüre olmak zorunda değil, göz kontrolünü ihmal etmeyiniz.